Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi aldığımız depoya doğru gidiyoruz. Bu depomuzun konumu tam gazinoların olduğu yer. Yani güzel bir yer aslında. Buradan ilk defa depo alıyoruz. Bayağı heyecanlıyım. Güzel bir depo aldığımızı düşünüyorum açıkçası. Deponun şu anda siz resimlerini görüyorsunuz. Bilardo masası var. Eğer her şeyle sağlamsa alıcım var hazır. Devamlı mobilyaları verdiğim arkadaşım gelip alacak. Onu altı yüz dolar civarı satarız. İki tane hand truck var. Eşya taşımak için el arabası. Onların da tanesi yüz elli dolar eğer sağlamlarsa. Gayet güzel ürünler çünkü. Yani benim şu anda gördüğüm, eğer her şey sağlamsa dokuz yüz dolar var orada şu anda arkadaşlar. Birazdan tabii daha net görmüş olacağız. Tek tek çıkartıp her şeye bakacağız. Sanki gazinodaki ürünleri getirip depoya koymuşlar. O yüzden çok enteresan şeyler çıkabilir bu depodan. Hani bilardo masası varsa daha farklı şeyler de olabilir. Şimdi birazdan bakıp göreceğiz. Siz de şimdi durdurun. Yorumu yazın. Kazandık mı, kaybettik mi, ne kadar kazandık? Takı bulduk mu veyahut da herhangi bir şey bulduk mu diye bir fikirlerinizi yazın bakalım. Resimlere göre. Resimlere bakarak, yani ödediğimiz paraya da bakarak sizce ne kadar kazandığımızı bir tahmin edin bakalım. Kimler yaklaşmış görelim. Tabii bu tamamıyla şans arkadaşlar. Yani neyin nereden çıkacağı hiçbir zaman belli olmuyor bu işte ama böyle bir eğlence yapalım sizinle beraber. Birazdan depoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Bu depoyu neden aldık? Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar gazino. Hard Rock gazinosu. Tam onun karşısında bu depo. O yüzden bu lokasyonda değişik bir şey çıkar diye bu depoyu aldık. Ya buraya ilk baktığım zaman direkt gazinodan gelmiş parçalarmış gibi gözüküyor. İçerisinde de enteresan ekstra değişik şeyler çıkar gibi düşündüm açıkçası. Şimdi bakacağız ne var ne yok. Göreceğiz arkadaşlar. Yani bu entran bir tane tekerleği yok. Şu haliyle yüz dolara satarız bunu. Tabii tekerleği varsa yüz elli dolar. Bugün de hava felaket sıcak. Makinemiz içerisinde yirmi dolar fiyatı. Tencerenin fiyatı beş dolar. Bunun içerisi boş.
Bir tane gözlüğümüz var. Bakalım bazen gözlüklerde altın kasa da olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bakalım, yine de herhangi bir özelliği yok. iki dolarlık mum. iki dolarlık bir tamir aletleri. Bu da aynı şekilde tamir aletlerini koymak için iki dolar fiyatı. Bu da başka değerli bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu sağlam. Herhangi bir sorun yok. yüz elli dolar fiyatı. Umarım diğerini de tekerini bulabiliriz. Onun da tekerini bulursak onun da fiyatı yüz elli dolar. Bir tane speaker, hatta bir, iki, üç tane set olarak var. Umarım bunların asıl makinesi de vardır. bir dolarlık bir tamir çantası. Arkada da bayağı tamir ürünleri var gözüken. Şu dolabı da muhtemelen kıracağız. Birazdan o tarafa doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane bilgisayar kasası var. on dolar fiyatı. Bunlar bilardo masasının parçaları. Şimdi aralarına da bakıyoruz. Vallahi neyin nereden çıkacağı hiç belli olmuyor arkadaşlar. Harika çöp poşeti. Yani şurada en fazla beş dolar vardır. Öyle söyleyeyim. Evet, bozuk paralarımız. Tahminimce bir on dolar vardır burada. Bu eldivenleri çıkartıp şunları giymek istiyorum. Çünkü ürünler gayet kesici ürünler ve ağır ürünler. O yüzden bu şekilde daha rahat ürünleri çıkartabiliriz.
Burada tamir aletleri var. Bir beş dolarlık bir kutu. Burası da on dolarlık bir kutu. Bu da on dolarlık bir kutu. Abi tamir işi yapıyormuş muhtemelen. Güzel yani, tamir işi yapıyoruz. Şu arkalarda tamir ürünleri de olma ihtimali yüksek. Bunu çekince masa direkt geldi. O yüzden masayı çıkarmamız lazım. Kablolar. Bu artık bitmiş. Şu Sampes beş dolar fiyatı. Burada on dolarlık ürün var arkadaşlar. Bu da buz makinesi arkadaşlar. Fiyatı kırk dolar. Gördüğünüz gibi bir tane keski aletimiz var. Bir tane için boya aletimiz var. Tekerleği bulduk. Bir tane drillimiz var. Bir keski aletimiz daha var. kırk dolarlık bir tamir aletleri arkadaşlar. iki üç dolarlık tamir aletleri. Burada boyalar var, bir iki dolar fiyatı. Bunlar şahsi ürünler. İki parça daha var. Aynı speakerlardan beş adet oldular. Bu kutumuz boş ama şurada onun şunu koymamız lazım buraya. Bir tane aynamız var. iki üç dolar.
Harika. Güzel bir aslan resmi. Bir resmimiz daha var. Bir telefonumuz var. Bir tane laptop şarj aleti. Buraları kaset diziyorlar arkadaşlar. Bir telefonumuz daha var. Markası neymiş? Ekranı kırık bu arada. L G marka telefon. Bir telefonumuz daha var. Bir tane mermi bulduk arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Çünkü içeride silah olma ihtimali var şu anda. Kamera S D kartları. Yani kamerada olma ihtimali var. Ne zorluklarla çalıştığımızı görün arkadaşlar. Kablolar on dolar arkadaşlar. Bakmayın beş on beş on. Allah bir bereket versin yani. Para böyle yapılıyor. İnşallah arkada büyük tamir aletleri vardır. Yani çünkü en arkaya koyulan her şey her zaman daha iyi ürünlerdir arkadaşlar. İnşallah diyelim. Bakalım hayırlısı. Bunu şimdilik buraya koyacağız. Evet. Kenwood ses sistemini tamamladık arkadaşlar. Çalışıyorsa eğer altmış dolar fiyatı. Bu da kesim aletimiz. Bunu da on yirmi dolara satarız. on beş dolarlık bir kutu.
Bunlar kağıtları kesmek için ama para etmiyor arkadaşlar. Bunun değeri beş dolar. Üstü de var. Yani bayağı bir güneş var. Umarım size çok fazla yansımıyordur. Yani burada değerli, değersiz tamir aletleri var. on dolarlık bir kutu. Yani valize tamir aleti koymamıştır diye düşünüyorum ama çok ağır bir valiz arkadaşlar. Harika. Allah şovun kralını yaptı bize. Xbox üç yüz altmış oyunu var. Yani şükür fazla mobilya yok aslında arkadaşlar. Buradaki mobilyaların çoğunu bedavaya bir arkadaşıma vereceğim. Yok, bu valiz hafif arkadaşlar. Şahsi ürünler var burada. Umarım güzel ayakkabıları falan vardır bu arkadaşın da. Kasa bulduk ama kasada değerli bir şey yok arkadaşlar. Kıyafetler çok değerli değil. Evet arkadaşlar, ayakkabılara geldik. Güzel bir ayakkabı şu an için gözükmüyor. Şunun fiyatı iki dolar. Gördüğünüz gibi sıfır bir ayakkabı. Bu da güzel bir Reebok ayakkabıymış. Bu da on dolar. Bunun da fiyatı beş dolar. Bunlar da üç dolar. Bunlar da beş dolar. Buradakiler de beş dolar fiyatı. Bu set inşallah içindedir arkadaşlar. Bunların fiyatı yüksek. Bir de bir T B diyor. Hayır maalesef. Kitaplar.
Evet, bir tane daha silah ürünü bulduk. Evet arkadaşlar. Beyzbol kart koleksiyonumuz var. doksan senesinin koleksiyonu. Daha bir on yılı daha var. Çok daha değerli olabilmesi için. Abi şaka gibi. Jo Malone Bat Oil var. Şunun fiyatı yaklaşık on, yani yirmi dolara satarız şunu. Jo Malone parfüm var. Tester. Benim de çok sevdiğim bir markadır Jo Malone arkadaşlar. Türkiye'de mevcut. Nişantaşı'nda var. Saat kutusu var ama boş gibi. Gördüğünüz gibi Jo Malone'un testerları. Abla herhalde Jo Malone'da çalışıyordu. Şu an tam düşündüğünüz gibi yaptım sanırım. Bu da D V D player. Bir tane Amazon televizyonumuz var. on dolar fiyatı. bir, iki, üç. üç tane drillimiz var. altmış dolarlık bir kutu. Şunlar onar dolar fiyatı.
Umduğum gibi bir şey çıkmadı içerisinden. Belki dedim silahı buraya koymuş olabilir ama silahı orada bulamadık. Bilardo'da bayağı bir dereceleri var. Gözüken kıyafetler ama tabii ki bakmakta gerekiyor. Burada mutfak malzemeleri var. beş dolar fiyatı. Gördüğünüz gibi ıvır zıvır. on dolarlık iki tane kutu var ekstra olarak. Bu yatağı bedava vereceğiz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir ürünler çıktı. Güzel bir depo. Eğlenceli bir depo. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.